Bugün bu kanalı size tanıtıyorum. Kendisi size arkadaşlar videolarımı görmüş. Bazı kanalları tanıtmışım. Bunu da tanıtıyorum. Bakın burada bir video izleyelim hem de.
Olmasın beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç
Ulan Allah sizin cezanızı versin.
Değiştireceğim.
Allah'ım bunların cezasını ver. Arkadaşlar çok üzücü. Ağlayacağım. Evet arkadaşlar. Bunun kanalına abone olun lütfen yani. Gerçekten arkadaşlar ama gerçekten çok uğraşmış video atarak. Lütfen bunun kanalına abone olmayı unutmayın ki bunun uğraşlarını boşa harcamayalım. Bakın ben onun kanalına abone oldum hatta. Kendisi izliyorsa sen kanalına abone oldum kanki. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.